Arkadaşlar, bugün sizlere kalem süslerimi göstereceğim. Böyle kalem süslerini bilmeyen arkadaşlarımız varsa kalemin üstüne oyuncak niyetine takılır ve onunla yazılır. Ben de bunlardan tamı tamına 21 tane var. Evet, biraz fazla. Şimdi size bunları göstereceğim arkadaşlar. Bu kutunun içinde hepsi var. Nasıl ses geliyor? Oy, döküldü hepsi ya. Şunları ben toplayayım hemen. <laughs> Toparlayayım. Bekleyin bekleyin. Göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğimden başlıyoruz. Bu bilenler vardır aranızda mutlaka. Tukan kuşu. Tukan kuşunun işte böyle gagası mora boyanmış, kendisi sarı falan. Böyle renkli bir kuştur kendisi. Evet, bu benim en sevdiğim, böyle biraz da büyük. Buraya bilmeyenler varsa buradan takılıyor, kalemin üstünü böyle takıyorsunuz. Evet, şimdi bir diğer en sevdiklerimden olan, bu ne bilmiyorum, bir kuş. Ama çok tatlı değil mi böyle? Cik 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 cik. Bu da işte böyle bak. Ama bunun burası kopuyor. Bir varım bir yok. Bir varım. İşte bu ucunda şey olanlar mesela bak. Bunun da böyle ucunda bir havuç var. Mesela bu tavşan. Bu da, ben de bunu çok seviyorum aslında. Mesela bunu ondan daha çok seviyorum. Bu daha güzel. Balık. Balığı var kedinin. Böyle. Bunlar işte 3 tane kardeşmiş gibi. Kardeşler. Kardeşler. İşte burada bir tane, bu neydi ya? Avokado. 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 Burada bir tane Yunus var. Merhaba, ben suyumu bulamıyorum. Ondan sonra burada kurabiye canavarı var. Bu ne? Bundan emin değilim. Ben buna tek kaşlı Recep İvedik diyorum. Sarı, sarı diyorum ya. Yeşil. Yeşil Recep İvedik. Ondan sonra burada bir tane yeni yıl geyiği. Noel Baba'nın geyiklerinden var öyle. Burada burger. Burger kedisi var. Burada işte burada Totoro var. Yine. Mesela burada Angry Birds var abi.
Burada zürafa var. Normal bir zürafa. Burada bunun ne olduğundan emin değilim. Japon gibi gözüküyor. Şöyle görünüşünde. Bu pandaya benziyor. Yani bence güzel. Merhaba. Burada palyaço var. İlk aldığım kalem süsü. Çok güzel. Bunun adı neydi ya? Bunun... Yok. Ya bu alpaka, alpaka. Evet, bu alpaka. Bu fil. Fil bu. Bu da sonuncusu da böyle ejderhaya benzetiyorum. Bak şu kuyruklarından falan benziyor böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kalem süsleri sağlıkta 5 liraya, 3 liraya, 4 liraya, her liraya 5 TL'ye, 4 liraya alsın. Yani isteyenler alsın. Böyle. Angry Birds, angry. Kızgınım ben.